Merhaba, Bilgi Kasam kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size yapılması neredeyse imkansız ve anlamsız hareketler listesini hazırladım. Dili çeşitli şekillerde bükebilmek, ağzınızın içinde yan çevirebilmek genlerle taşınan özelliklerdir ve insanların çoğu yapamaz. Ancak 1940 ve 1951 yıllarında yapılan araştırmalarda ebeveynleri kesinlikle dil bükemezken yavruların dil bükebildiği birçok aile tespit edilmiştir. Dolayısıyla bu yetenek yalnızca genlerle belirlenmemektedir. Bu tür dil hareketleri küçüklükte daha kolay öğrenilebilen, sonradan ise daha zor öğrenilen bir kas hareketidir. Bu sebeple çocuklar bunu daha kolay öğrenirken yetişkinlerin öğrenmesi güçleşmektedir. Bir sandalyeye oturun. Sağ ayağınızla saat yönünde daireler çizin. Aynı anda sağ elinizle 6 rakamını çizmeye çalışın. 6 rakamının daireye dönüşmediğine emin olun. Yapabilen varsa yazsın. Çünkü ben yapamadım. Hapşırırken gözleri açık tutmak imkansızdır. Eğer bunu yapabilseydiniz gözleriniz yuvalarından çıkabilirdi. Bilim insanları hapşırma sırasında kalbin anlık olarak durduğunu söylemektedir. Ayrıca nezaket olsun diye hapşırmayı engellemek ya da elinizle burnunuzu tıkamak, solunum yolundan hızla gelen hava dışarı çıkamayacağı için kafa basıncını arttıracaktır. Bu da kafa içerisindeki kırılgan damar ve yüzeylerin çatlamasına neden olabilir. Yani hapşırırken ağız ve burnumuzu kapatmamaya özen göstermeliyiz. İnsanların dirseğini yalaması sanıldığı gibi imkansız değildir. Fakat çok az insan dirseğini yalayabilir. Aslında dirsek yalamanın pek bir esprisi yok ama arkadaşlarınızla iddiaya girip beleş yemek yiyebilirsiniz. Bu diğerlerine göre daha basit ve biraz çalışmayla edinilebilir. Fakat iki kaşı birbirinden bağımsız hareket ettirmek yine de oldukça zordur. Örneğin ben sol kaşımı kaldırabilirken sağ kaşımı bağımsız hareket ettiremiyorum. Kulak oynatmak yapılması zor hareketlerden biridir. Fakat yapan kişilere de çeşitli sıfatlar yakıştırılabilir. Ben denedim ama oynatamadım. Oynatabilen varsa helal olsun. Dilin herhangi bir yardım alınmadan buruna değdirilmesi işlemidir. Çok az kişi bunu yapabilir. Ağız yapınız geniş ve diliniz yeteri kadar uzun değilse bu da yapılması imkansız hareketlerden biridir. Kağıt inanılmaz incelikte olmadığı sürece ortasından ikiye 7 seferden fazla katlayamazsınız. Kağıt 3 kez 2'ye katlandığında tırnak kalınlığına ulaşır. 7. kez katlandığında 128 sayfalık bir defterle eşdeğerdir. Biz burada normal ölçülerdeki kağıtlardan bahsediyoruz. A4 ya da A3 boyutundaki bir kağıdı katlamayı deneyin. 7 kez katladıktan sonra daha fazla katlayamazsınız. Bir su bardağı leblebi tozunu tek seferde yemeye çalışın. Büyük ihtimal dışarı püskürteceksiniz. Siz siz olun, leblebi tozu yemeye çalışan birine yakın durmayın. Eğer bu videomu beğendiyseniz like butonuna basabilir ve kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Aynı zamanda bir önceki videomu da şuradan izleyebilirsiniz.